Oo. Üzerinize geliyoruz. Arkamız da geldi. Ha, gördüm. Tamam, birini aldım. Bir tane yedirdim. Tamam, düştü biri. Biri de arabadaki kaldı aşkım sadece. Kayada. Melis bayılttı beni ama canı gerçekten yok. Helal. Aldın onu. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ekranda da göründüğü üzere şöyle bir Pochinki'ye doğru iniş yapıyoruz. Sağımda bayağı biri yedi Melis. Üzerine gittim. İçeride. Oo. Sen tamam, bu da gitti. Harikasın. Üzerlerine gidelim. O da düştü.
Leşimi çaldı ya.
Üzerinize geliyoruz.
O benim leşimi çaldı.
Bir kişi kaldı. Geldi, geldi, geldi. Tamam. Bu bot da herhalde.
O yeşile bir arkadaş.
Tamam. Harikasın. Melis şurada biri var.
Ben yok abi.
Burada, burada gel, gel, gel. Burada geldi. Melis gel. Ha, bot, tamam, bu bot. Evet. Hemen Rozhok tarafına geçelim. Araba geldi.
Evet.
Hepsi yedi. Araba geliyor ama. Araba direkt durdu Melis. Cover al. Cover al.
O ağaçta da biri var.
Tamam.
Geldi mi?
Tamam, biri de aşağıdaki soldaki ağaçta. Geliyor.
Bir daha geliyor.
Harika. Motorlu, motorlu geliyor. Tamam, hepsi gitti. Hepsi gitti. Hemen hızlı bir şekilde drop'a gidelim. Groza'yı aldım.
Geldi.
Geldi.
Soldan buggy geldi.
Geldi ve aynen in. O zaten duracak. Gel gel yanaş drop'a, yanaş drop'a yanaş. Aynen öyle.
Ya M dört. Üstlerine gidelim. Bir baygın var. Cam basacağım. Bitti mi? Ee, bunda işaret bir şey var ama herhalde atmış. Aa, A V M'sini de dağıttı sağa sola ha. Mermilerini alalım da. Ee, Gro M dördü bırakayım. Tamam. Ee, arabamıza gidelim hemen. Ee, drop'u atmak üzere. A V M var, al, ben sana hemen mermisini bırakacağım. Gel, hatta on tane bıraktım hemen. Geldi bile sağımızdan. Arkamız da geldi. Tamam, onu bayılttım.
Bunu aldım.
Tamam, ben birini aldım.
Bak
Drop'ta durdular onlar. Hemen canını bas.
neredeymiş diğeri?
Canını bas, yer değiştireceğim. Ha, gördüm. Ben de can basıyorum. Bir kişi kaldı.
Drop'tu mu?
O tarafta bir yerde. Arkadaş şurada bayıldı. Melis arka uyandırmışlar birbirlerini. Düşme düşme, yardıma geldim. Ağaçta ağaçta.
Ben
Hepsi gitti, hepsi gitti. Bugün drop show. Evlerde durabilirler. Ha, sağda adam var. Beni sağda adam var, gördüm. Önümdeler. Kalabalıklar. Şöyle cover aldım. Biri daha içeride, içeride. İki kişiler. Biri yan tarafında bomba çekti.
bomba çekti.
Tamam, ben kaçtım bile. Üst katında mı? Kardeş üzerinize geliyoruz.
Evet.
Ha, gördüm. Tamam, birini aldım. Harikasın. Gidelim. Son beş kişi kaldı. Hızlı bir oyun ama çok hızlı azaldı Melis ya. Kaç kill var?
on üç.
on üçte bende var. Daha da tepeye çıkabilirim.
Burada durmuş.
Nerede?
Burada, burada adam aşağıda gördüm.
Adam burada mı? Tamam, gördüm, ben de gördüm.
Tam
Ha, o şeyde herhalde ya. Ee, ediyor muydu?
Yo hayır, hareket ediyordu az önce.
Takıldım oraya, ne oldu? Arabayla da burada gezemez yani, dağlık bir alan. Araba geldi solumuzdan. Gördüm. Drop'a gidiyor Melis. Drop'a gidiyor. Ee, hemen A V M'mi açtım. Al kardeş, aynen drop'u hemen. Aa, düşme düşme düşme. Tamam abi şey e, drop'ta şu anda.
Allah canıma bak ya. Sağa doğru, sola doğru gitti biri.
Gördüm gördüm. Bir tane yedirdim. Tamam, düştü biri. Biri de arabadaki kaldı aşkım sadece. Aa, denk getiremiyorum adama. Adam da iyi. Tamam, şimdi aldım arkadaşını. Sen neredesin adamım? Açıktayız, hadi gel. Ha, sisledi. Kayada. Melis bayılttı beni ama canı gerçekten yok. Soldan geliyor. Helal. Aldın onu ya. Tüh be.
Alamadım ya.
Olsun. Canımız sağ olsun ya. Bir dahaki oyuna inşallah. Hemen şöyle killere bakalım. on beş kill bende var. on üç kill Melis'te var. iki bin yüz yetmiş iki hasar. iki bin yüz kırk üç hasar. Hızlı bir maç oldu. yirmi sekiz toplamda da kill. Bence güzel oyun oldu ama bir dahaki oyuna win sözü veriyoruz. Videoyu izleyen arkadaşlar da abone olmayı unutmasınlar. Gerçekten sizlerin abone olmanıza çok ihtiyacımız var. Kanalımız şu anda büyümek üzere. Günden güne de abonelerimiz artıyor. İnşallah siz de abone olup bize destek verirsiniz. Buradaki killerim de yeni abonelere gelsin. Önümde biri var. Melis, adamda silah var. Düşürdüm bunu. Elinde de U M P'si varken. Biri daha geliyor. Şurada. Sen de git kardeş. Sesi çok iyi kasarım kardeş. Arka-, arkadaşın da gelecek ama. Tamam. Şunu ver bana. Burada. Sürpriz. Burada önümde. Sol tarafta. Burada da var.
Burada da var.
Gördüm, burada burada. Tamam. Ay, solda Melis. Şurada. Burada burada. Üstüne giriyorum kardeş. Sol. Şurada.
Burada. Sağ burada.
Ha, burada adam var Melis, gerçek. Ayağa kalabalıklar. Aa, birbirlerini vuruyorlar. Dur dur, kilimi çalma lütfen. Melis biri daha var. Önümde. Harika, canım yok. Kit, kit var mı?
Yok.
Tamam ben. Bunlar nereden geldi ya yabani gibi. Hemen Rozhok tarafına doğru geçelim.
Aşkım anladığım kadarıyla yeni abonelerini çok seviyorsun. Onlar için on kilo aldın.
A- aynen öyle. Onlar için dokuz kill aldım. Bir yerde bir çatışma dönüyor.
Burada araba var.
Sağımda araba.
Sağda.
Gidiyor mu? Geliyor. Onu kaçırmayalım. Soldan da sıkan var Melis.
Arkadaşları o herhalde. Ha gördüm. Yok.
Aynen aynen. Şöyle bir eğim alacağım.
Kutu o.
Nerede tam göremedim. Bir düşman görüntüm var mı?
Can basacağım.
Nerede? Bir yerini söylesen.
Göremedim ki aşkım ya. Kutuymuş o.
O sadece sana sıkıyor herhalde. İnan, aa, gördüm.
Ha, gördüm gördüm gördüm.
Enemies ahead!
Ha, ona birine bir sıktım da. Ee, yakın yapalım Melis bunlara ya. Hemen yakın yapalım. İçeceğini de iç.
Tamam bir
Aynen öyle kardeş.
toplanmışlar burada.
Aynen öyle. Melis şu arabayı... Aa, gördüm adamlar. Yukarı çıkmışlar.
Sanki.
Aynen. Bir daha şöyle bir atalım. Melis bayağı birine yedirttim. Biri bayağı bir yedi. Melis biri baygın, hemen basalım. Hemen basalım.
Sen sağdan geldin.
Beni aldı. Burada önümde. Harika. Tamam. Aşkım gel beni kurtar. Onlar baygın. Araba geldi Melis tepemize. Okul şey bizim durduğumuz tepeye. Aşağı iniyor. Geldi. Pembe evin orada durdu aşkım. Tamam, hepsi gitti, hepsi gitti. Temiz aşkım.
Helal.
Hemen şöyle e, drop falan yapabiliriz. Gatka tarafları, George tarafları hareketlidir. Araba gidiyor önümüzde Melis. Hangarın tam burada bak. Burada burada.
O devam etti bence.
Bence onlar da buraya doğru gidiyorlar. Aa, evet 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 önümüzdeler.
Bak bak bile.
Şu an önümüzdeler. Aa, araba aldı gidiyor Melis, ben takip edeceğim. Solumuzda araba geldi ama solumuzda al önce. Bak motor motor. Melis e, hemen basanlara doğru gidiyorum, hızlıcana gideceğim ya. Hiç uzak mesafe yapmayacağım. Hemen şu basanların üzerine gideceğim. Bak önümüzde. Bot mu bu ya? Salak salak sıkıyor. Aa, burada da biri var. Yerde yatıyor, yerde yatıyor. Tamam, bu da gitti.
Aşkım bu drop'un oradaki arabada da kim adam var, tek kişi. Hadi.
Tamam, A V M'yi alacağım hemen. Aldım A V M'yi.
Enemies ahead!
Tek kişi mi? Hemen basalım.
Hadi. Aa, o da geliyor. Bak gidiyor mu? Ne yapıyor?
Aa, evet evet bize doğru geliyormuş. Aşkım bugün var ya çok hızlı oynayacağız ya, hiç af yok, af yok. Hemen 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 hemen.
Az önce elimde kar doksan sekiz kalmış. Adama karşı çıkmaya çalışıyorum.
Vallahi. Aa, gördüm. Melis bu eğim de çok güzelmiş ha. Buna da gelen olur bence. A U G var. Gelen olur mu ya? Çok saçma bir yere attı ama.
Var.
Nerede? Bir kişi mi? Bayıldı mı?
Bayıldı.
Tamam. Kamran güle güle. Melis arka arka arka. Arka. Arkada adam var. Göremedim ama.
yüz yirmi beş yönünden sıktılar.
Ee, sana göre değişiyor işte şu anda. Önümde.
Buradaki yere yattı herhalde ya.
Melis buradaki de pustu. Aa, önümde. Evin içinde. Harikasın. Hızlı bir şekilde drop kovalayalım. Adam basalım. Adam bulalım. Arayışımız devam etsin. Alan küçük kaldı. Melis mazot bitmek üzere.
Abi de.
Melis bitti mazot. Tabana kuvvet abi. Aa, arkamızda çatışma var Melis. Birbirlerini vuruyorlar. Katlediyorlar. Ve alan dışılar. Aa, evlerdeler ya. Şu kili bir çalayım bir.
Yemedim o. Eve girdi, soldaki kulübeye. Ortalık karıştı.
Arkada karıştı.
Ha, bunu gördüm. Tamam, bunu düşürdüm. Melis burada biri daha var ama önümde. Ya solda bak arkadaşın. Direkt sana geleceğim oğlum.
Evde.
Aynen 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 aynen. Harikasın. E, Melis yukarıya hemen bakalım. Yukarı karıştı. Yukarı da var. Dikkatli oynayalım. Biz yerimiz kötü. Or Tamam, ben bunu aldım. Oradaki birini aldım. Adamla çatışıyordu. Vallahi kill çalıyoruz gibi oluyor ama ne yapalım. O alan dışı. Sağımızdaki. Ha, abi gördüm seni, gördüm gördüm adamı gördüm. Helal Melis. Biri daha sıkıyor. Ha, onu da gördüm. Şu ağacın içinde herhalde. Yanlış mı gördüm? Ah, aynen doğru görmüşüm. Melis affetmiyor vallahi. Neredesiniz? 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 Ben solda uzaktan bir ses almıştım ama. Aa, arkamızda Melis.
Ha burada.
İk-, ikisi de orada.
Ha beni mahvetti aşkım.
İkisini de aldım aşkım. Bunlar yılan. Bunlar tarla faresi. M V P eşim bu arada. Dikkatinizi çekmek isterim. Gerçekten çok kritik adamlar öldürdü. Evet arkadaşlar, yirmi kill bende, on bir kill eşimde var. iki bin yedi yüz elli sekiz hasar, bin beş yüz otuz bir hasar. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yeni aboneler sizi bekliyoruz.